Arkadaşlar merhabalar. Bir arkadaşım yayla evinin içini görmek istemiş. Dışı güzel dedi. İçi nasıl acaba? Butik bir dağ evi işte. Giriş burası. Balkondan giriyoruz. Kapıyı açayım isterseniz. Dışarıda motor sesi var. Buradan kapıyı açıyorsun. Eve giriş. Evin içi hep ahşap. Çünkü burada böyle koltuk takımı imiş, yatak odası takımı öyle bir şey istemedik. Oğlum da istemedi. Gördüğünüz gibi ters tavan, kütük gözüksün diye. Böyle giriyorsun, bir yemek masası koyduk küçük bir tane. Burayı sedir yaptık. Burada ahşap divan gibi yapmıştık. Şimdi buranın yatakları falan yapılacak. Şimdilik böyle. Böyle işte oturduğumuz yerden arkası görünüyor, çimenler. Şimdi sis var, bir yer gözükmüyor. Yol geçiyor buradan. Oturduğumuz yerden her yer görünüyor. Açık her taraf. Böyle. Oradan mutfağa giriş. Burası oturma, burası küçük bir yatak odası. Penceresi. Böyle. Buradan mutfak. Böyle sediri var. Buranın sedirin minderleri falan yapılmış. Kuzinemiz. Lavabomuz. <laughs> Arkadaşlar camlarımız kötü oldu. Şurası kırılmış takarken. Çift cam olduğu için araya giren o buharı yok edemiyoruz. Böyle gördüğünüz gibi tuhaf bir şey oldu. Orada ocağımız var. Mutfak dolabı. Bulaşık makinesi. Benim yaptığım tablo. İşte buradan üst kata çıkılıyor merdivenden. Çamaşır makinesi. İşte kuzinemiz.
Üstte büyük televizyonumuz vardı. Bozuldu. Bozulunca yukarıdan kabloyu aşağı çevirdik. Şuraya küçük bir televizyon koyduk idarelik. Yapılmıyor televizyonumuz. Burası mutfağa açılan bir kapı, banyo, tuvalet. Hepsi burada. Böyle. Ya küçük bir dağ evi işte. Arkadaşlar merak ettiniz ama kendimi de göstereyim mi aynadan? Ben de buradayım. Banyodan çıktığında mutfağa giriyorsun. Sıcak oluyor, hiç soğuk olmuyor. Dediğim gibi biz burada hep ahşap istedik. Şuraya bir koltuk koydum. Buna çok kızdılar. Niye koydun diye. <laughs> Çünkü hep ahşap istiyorlar evde her şeyi. Halı kaplamamızın nedeni tahtalar kirlenmesin diye yerleri. Çünkü vernikli olsa tek bir tane ortaya atarsın. Burada buzdolabı ve şuradan içeri girdiğinde karşıda bir tane karyola. Şuraya ayna asacağım. Asınca da gösteririm size. Karşıda ranza. Merdivenli. Şapkam da burada. <laughs> Böyle arkadaşlar, burada bir üst katı burası. Şurada küçük bir dolap. Buradan bakınca da yine manzaramız güzel ama sis var gördüğünüz gibi. Eski nostalji şeyleri sevdiğim için ben buraya etek, kanevce etek taktım. Bu karyolamızı da ahşaptan yaptırdık. Ranzamızı da. Bu odada böyle bir oda. Yine ters tavan.
Yine mutfağa dönüyorum. Mutfaktan üst katlara çıkılıyor. Üst katta çatı vardı. Çatı ortadan bölündü. Bir yatak odası yapıldı. Bunu annem işledi arkadaşlar. Etamin bu. Kanevci. Bakın arkadaşlar. Annemin hatırası. Burada bakır ibrik, bakır cezve, değirmencik küçük. Şu boşluklara onları koydum. Anne yadigarı. Böyle yukarı. Bakın altta mutfak. Ters tavan. Burada merdivenle yukarı çıkılıyor. Gördüğünüz gibi televizyonlar da hep bozuk. Bu L koltuğu buraya koydum diye de kızdılar bana. Çünkü hep ahşap istiyor herkes. Koltuktu, vitrindi, yatak odasıydı, bazaydı. Onlar istemiyorlar. Hep ahşap istiyorlar. Burası bölündü ortadan. Bakın şuraya bir tane karyola yapıldı yine ahşaptan. Şurada bir dolap. Şurada manzaramız. Yine sinek var. Burada küçük bir karyola yaptırdım ben. Ahşap. Böyle arkadaşlar, tavan da böyle. Çok istediğiniz ev turu ama küçük bir işte ev. Dağ evi, butik dağ evi. Bölündü ortadan. Burayı bir yatak odası, orayı da böyle. Şu çamaşırlığın olduğu yerde büyük bir LED TV mi diyorsunuz, plazma mı? Öyle vardı. 126 ekran. Güzeldi. Buraya hemen karşısına ben bu yatağı yaptım. TV izleme yatağı mıydı? Tabii burada kışın televizyonlar bozulduğu için bozuldu. Daha da yapılmıyormuş. Biz altta indirdik küçük bir televizyon. Buradan da yine manzaramız böyle. Arkadaş camlarımız kötü oldu buhardan. Çift cam. Bakın sis var.
Böyle. Küçük bir dağ evi. Tavan yine ters tavan. Merdivenler. İçi de böyle işte. Tekrar aşağıya inelim. Terliklerimin sesi rahatsız ediyorsa kusura bakmayın. İşte böyle. Bu kadar işte. Ama biz bütün zamanımızı, bütün günümüzü balkonda geçiriyoruz. Burada geçiriyoruz günümüzü. Modemimi oraya koydum. Böyle. Bütün gün burada geçiyor arkadaşlar. Dışını gördünüz, içini merak ettiniz, sordunuz. Size göstermeye çalıştım. Umarım isteğinizi yerine getirmişimdir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum abone olanlara, yorum yapanlara, beğenenlere, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.